Kuzusu onu bırakıp gitti. Türkiye'nin önünde kuzusuna aşkını ilan etti.
Kuzu seni bıraktı. Seni istemiyor. Ne olacak?
Ben onu bırakmayacağım Serap Hanım.
Ha.
Atil'in kuzusu dayaktan mı kaçtı?
Bir öğün yemek veriyor, beş posta da dayak atıyor.
Bak burada her şey ortaya çıkıyor ya.
Tam çıksın Serap Hanım.
Bize
Köylüler konuşacak, Atil çıldıracak.
Sahtekar herifler aramıyorsunuz bütün.
Çocuklarım diyor.
Kadınlarla parası için evlenip onlara işkence mi ediyor?
Arsel'in üzerine mal varlığı var, arabası var, evi var Fethiye'ye, onu da yiyecekti.
Kuzusu ve kabusu aynı evde neler yaşadı?
o benim düşmanım dedin. Niye ben onu aynı evde tutacağım dedin.
Şöyle
Siz Nurgül'ü resmen hizmetçi olarak geri getirmişsiniz.
Atil'in yalanları tek tek ortaya çıkıyor. Şimdi.
Atil, yalan mı söylüyorsun? Yalanların varsa artık bunu doğruları söyle.
Serap Hanım, ben hiçbir zaman yalan atmak için buraya çıkmadım.
Hı.
Ben geçmiş olaylarım, ben evlenmişimdir, ayrılmıştır. Ben o geçmişe hiçbir zaman dönmek istemiyorum. Ama ben şu andaki önümdeki eşimi tehdit edilen, ondan sonra eşimin bir an önce benim o kadar mutlu olmamıza rağmen bütün bu tehditlerden eşimi arındırmak için buradayım. Ben geçmişteki olaylarıma dönmek istemiyorum. Orayla benim bir bağlantım da yok. Ben şu andaki olayıma bakıyorum. Anlatabildim mi? O dünkü bağlanan Atlan dediğin kişi benim eski bacanağımdır. Doğrudur. Ancak onunla biz muhtarlıktan dolayı tartıştık, dövüştük. Hatta benim kaydımı oralmışlar. Benden oy istediler. Bunlar oy karşılığında kendi yengesini çiğneyip silah sıkan bir adam bunlar. Onun için ben de oy vermeyeceğim dedim. Ondan ötürü bizim aramız açıktır onunla. Beni iftira atmak için o konuyu kullandı. Ben de evet ben geç aldım. O anda ben geç aldım. Yalnız ben Nurgül'ün parasını geçi almadım. Ben geçiyi Nurgül aldıktan bir yıl sonra aldım. Ovacık'tan Hasan Çam diye bir isimden aldım. 6 ay vadeli aldım.
Kaç tane aldın?
90 geç aldım. Ondan sonra 50 de aldım. 130 kadar geç aldım. Ama bir yarısını oğlak parasını da aldım. Bir yarısını kurban vadeli aldım. Bir yarısını da demirde çalışıyorum ben. Demir ustasıyım.
Nurgül ne kadar altınla geldi sana?
Hayır, ben hiç kuruşunu görmedim.
Ama bak dedin ki Nurgül'ün parasıyla almadım.
Gelmedi. Hayır öyle dedi ya.
Demek ki ortada bir Nurgül'ün parası var.
Hayır. Onu o zaman bak avukat Bey şöylece.
Bunu söyledin.
Onu o zaman konuştular.
Bohçasıyla mı geldi? Hiçbir şey yok muydu gelir?
Hayır hiçbir bana bir ya iplikli iğnesi yoktu. Zaten sırtında bir eski kazak vardı. Onu da getirdiği zaman attık biz çöpe.
Peki Atil, bir şey soracağım.
Buyurun Serap Hanım.
Nurgül evliydi ve kocası askerde miydi? Sen onu kaçırdın mı?
Hayır. Kocası aslında onu kaçmıştı bir yere. Oradan geldi, ben de başka yerde evli oldum. O anda bir kafamın bir bulanıklığında hayır değildi.
Ama Nurgül de evliydi. Kocası askerdeymiş ve sen onu kaçırmışsın diye bir söylenti var, doğru mu?
Ya orasını bilmiyorum Serap Hanım.
Nasıl bilmiyorsun? Amcanın kızı ya aynı zamanda.
Çünkü ben onlarla pek görüşmüyordum. Başka bir amcamın oğluna biz o görüştürdü beni, o şey yaptı. Ama orasını ben bilmiyorum. Herhangi bir kimsenin 5 kuruş eğer varsa da çıksın. Varsa da çıksın. Ona söz onu öyle şey yapmak istiyorum. İkinci bir konuk aradı bak. Bir tane bayan aradı. Dedi ki ben köylüyüm dedi. Önce dedi Atil dedi eski eşini dövdü dedi dünyayı da. Sonra da kuzusunu dövdü dedi. Bunlar da kim biliyor musunuz? Şu andaki bu olaya istinaden kurmuş olduğu planlar.
Yani herkes sana karşı, herkes sana düşman.
Aynen. Bir de şunu açıklamak istiyorum Serap Hanım. Dün hatta yayına da ben bunu içerideki rejiye de verdim. Haziran ayının içerisinde 4-5 sefer benim kuzuyla WhatsApp aracılığıyla görüşüyorlar. Tehdit ediyor.
Sebep?
Yani oraya gitmesi için.
Komşuyla.
Hayır. Benim eşimi arıyor. Arsevi arıyor.
Evet.
Diyor ki buraya gelmezsen size şunu yaparım, bunu yaparım. Tehdit ediyor. Hatta biz 1 Temmuz'da kayıtları var. WhatsApp görüşmelerini verdim ben. İçeri bakabilirsiniz. 3 Temmuz'da biz şeye gidecektik.
Şimdi sen karının, kuzunun tehditle çocuklarının babası Mehmet'in yanında tehditle tutulduğunu mu söylüyorsun?
Evet.
Ve onu kurtarmak için geldin buraya, öyle mi?
Evet. Ben şu anda konum bu. Ben geçmişe dönmek istemiyorum. Ne eski çocuklarım annesine dönmek istiyorum, ne de başka bir konuyla işlenmek istiyorum. Sadece ben bugünkü eşimin buradaki yapılanları açıklamak istiyorum. Ve de eşimin...
Şimdi Atil, ben sana bir şey söyleyeceğim. Geçmiş bir insanın yapısıyla, karakteriyle ilgili çok önemli ipuçları verir. Yani bir insanı kırkında ne derler?
40'ında neyse 70'inde, ya 7'sinde neyse 70'inde.
Yedisinde neyse 70'inde de odur. O yüzden geçmişin ortaya döküldü. Bu kadınlara işte şiddet uyguluyor muydun, çocuklarını dövüyor muydun?
Hayır, hayır Serap Hanım.
Bir dakika. Şimdi sen gelir gelmez burada hemen bir yalanla başladın. Dedin ki o kocasının işte çocukların babasının evine gidip kalıyor ama ben boşandım, ben bir daha yüzünü bile görmedim dediğin kadını geçtiğimiz Mayıs ayından beri evinde bayağı işçi gibi çalıştırdığın ortaya çıktı. Hem de karın tokluğuna. Bu yalan, mesela ilk duyduğum yalan beni senin hakkında acaba hangilerini doğru söylüyor, hangilerini yalan söylüyor diye bir fikir.
Ya Serap Hanım. Ya Serap Hanım şöylece bir şey söyleyebilir miyim? Ben onu tokluğuna çalıştırmadım.
İnsanlar, bir dakika müsaade eder misin? İnsanlar buna çok tepki göstermişler. Üç çocuğunun annesini kimsesi yok, evi yok, barkı yok diye evine göya işte kuzu çağırmış da kadının günlük hayatını biz çektik. Kadın şimdi ekrana gelecek. Bu kadın bayağı işçi gibi o evde çalıştırılıyor. Sen bir tane yalan söylediğinde ben onu acaba her söylediğine kuşkuyla bakarım yani.
Hayır Serap Hanım şöylece bir şey.
Bir izleyelim, bir izleyelim kadının hayatını Nurgül'ün.
Atil karısından boşandı, kuzusuyla evlendi. Yetmedi, eski eşi ve kuzusuyla aynı evde yaşadı. Kabusum dediği ilk eşinden bomba açıklamalar. Evi beraber yaptık, kuzusunu getirdi.
Atil Bey deyince hep bir gözlerinizi kaçırıyorsunuz.
Hayır, neden kaçırayım Atil Bey? <laughs> Atil Bey'dir. Ya, teşekkür ederim. Ev zaten beraber kurduk.
Siz bu evi yaparken ne kadar uğraştınız?
Bayağı bir uğraştık. Duvarlarını yapmışızdır. Sonra gereken yerlerini, ihtiyaçlarını yapmışızdır.
Mesela kaç?
2-3 yılda yapmışızdır. Evde mutfağı kullanabiliyoruz. İşte yemek yapıp yiyebiliyoruz. Çocukların için duracağız. Dursun, Arsef'te dursun dedi. Bu odayı gösterdi. O da dursun yanımızda dedi. Çalışsa çalışmasa da onun önemi yok onun için.
Sizin için?
Benim için de ben alışkınım zaten köylü hayatına.
Yaklaşık olarak 4 saattir bir oğlunuz şu anda küçükbaş hayvanları otlatıyor. Ve o çocuğunuz 16 yaşında. Bunu neden oğlunuz yapıyor da Arsev Hanım'ın da evi ya burası. Neden o yapmıyor sizce?
Orasını bilmiyorum ben, onu bilmiyorum. Atil Bey'le arasındaki sorun, ben bilmem orasını.
Başka çarem olmadığı için aynı evde duruyorum.
Size hiç para veriyorlar mı?
Para vermediler, ihtiyaçlar onlar alırlar. Benim burada bir mal varlığım, gelir kaynağım yok.
Özel ihtiyaçlar olabilir. Bunun için 3-5 lira olsun paraya ihtiyaç olabilir. Size eski eşiniz Atil Bey hiç böyle bir para vereyim, al canım şurada 3 lira 5 lira deyip de bir para teklif etmedi mi?
Etmedi. Arsef söylerdik ihtiyacımızı, o alırdı.
Tekrardan aynı şekilde yaşayabilir misiniz birlikte?
Benim çarem olmadığım için duruyorum. Gidecek bir yerim yok. Çocuklarımdan ayrı bir yere gidemem. Çocuklarımın mutluluğu için duruyorum burada.
Yaşadığınız bu evde gerçekten mutlu musunuz?
Mutlu böyle çalışıyorum işte söylenen işlerde.
Nasıl, ne söylüyorlar size, ne yaptırıyorlar?
Hayvanlara bakarım, ineklere bakarım. Gereken işleri yaparım. Temizlik, yemek, memek.
Yemek.
O
Dışarıda hayvanları otlatırken kaç saat vakit geçiriyorsunuz?
11 gibi gitsek akşamına 6-7 gibi döneriz bazen eve.
Bunca süre hayvanlara siz baktınız. Arsev Hanım neredeydi?
Evde olur o. Atil Bey'le olurlar.
Onların gereken işlerini.
Demire giderler, sahile giderler, alışverişe giderler. Biz de burada çocuklarla evde işler işliyoruz. Geliyorlar akşam sabah eve. Bazen 2 gün burada oluyorlar, 3 gün sahilde ev var. Arsef Hanım'ın orada kalıyorlar.
Siz o eve hiç gittiniz mi?
Bir sefer gittim.
Atil'e sevgim bitmedi.
Seviyor muydunuz birbirinizi?
Evet, seviyorduk.
Nasıl bitti bir anda sevginiz?
Sevgimiz falan bitmedi. Hep işe giderdi o, dışarılara çalışmaya falan giderdi. Ben burada olurdum çocuklarla zaten hep böyle.
Sevginiz bitmediyse neden şu anda başka birisiyle resmi nikahlı evli?
Onu bilmiyorum. Onu kendisi bilecek.
Sizi aldatmış.
Hayır, ben onu tanıştığım haberim yok. O işe gidiyorum diye giderdi hep buradan. Ya öğrensem ne yaparım? Evliliklerine bilgim yok, evlenmişler, iş bitmiş.
Sizin altınlarınızla Atil Bey'e koyun alınmış yaklaşık 90 tane. Buna ne cevap vereceksiniz?
Koyun değil, keçi aldık biz. Onu kendi paramızla aldık. Hayır, altınların parasını aldık.
Nasıl istedi sizden altınları?
O parası yoktu o zaman. O anda biraz yardım etti annem.
Şimdi o keçiler nerede?
Keçiler satıldı. Sonra koyuna dönüştü.
Neden? Ama dediniz ki bu koyunlar size ait değilmiş.
Evet.
Satın, siz de bunlara bakıyor musunuz?
O alışverişlerinden dolayı ben karışmadım bir şey. O kendisi bilirdi her şeyi.
Küçük çocuklarımı kuzusuna hizmetçi yaptı.
Çocuklarınıza Arsev Hanım nasıl davranıyormuş?
Bazen bağır çağırırdı. Oğlana üstün batık falan diye ev almazmış. Şunu yapın bunu yapın diye bağırırdı ağzından. İşte şunu yap bunu yap diye evin hizmetlerini buyururmuş.
Kendisi oturup kızınızı mı çalıştırıyormuş?
Evet.
Size bunları kim söyledi?
Çocuklar söylüyordu bazen.
Ne dediler?
İşte bize hizmet ettiriyor.
Çocuklarıma bağırma diye Arsev Hanım'a tepki göstermiyor muydunuz?
Bazen derdim bağırıp çağırma falan derdi. Daha yapacak onlar alışsınlar, yapmak zorundalar derdi. Ben çocukların mutluluğu için, çocuklarım için katlanıyorum işte.
Peki sizin vefat eden bir çocuğunuz varmış. Ne zaman vefat etti?
Yaşamış olsa herhalde 4 yaşında olacaktı. Bilinmedi, karnı şişti birden. Doktora götürdü. Burada geç kalmış biraz dediler. Oradan Denizli'ye sevk ettiler. Orada öldü, sonra getirdik buraya. Doğduktan 15 gün sonra öldü.
Yorum yapmak isteyen var mı?
Yani hocam geçen dedi yani hiçbir ücret değil, karın tokluğuna çalıştırılmış. Yani köle muamelesi yapılmış. Bence hani dedi ya sahildeki evlerinde kalırlardı. Sahildeki evine ben bir kere gittim dedi. Eminim o da evi temizletmek için götürmüşlerdir.
Hayır hayır efendim.
Yani
Hayır Atil Bey, Atil Bey kendinize çok dikkat edin.
Şöylece gittik.
Tarkovski'nin Hıçkırık diye bir filmi vardır. Oradaki karakter aynı Nurgül Hanım gibidir ama kocasının başına çok iyi şeyler gelmez. Çok sakinden de korkmak lazım. Bu normal bir sakinlik değil.
Bir de altınları da zaten
hocam
Tabii.
anlattı.
anlat, altınları da vermiş ama bu sakinlik hanımefendi duygusunu her şeyini yitirmiş gibi ya.
Anlattı. Yani altınları
Hiçbir şey yok sanki. Dün dediniz ya kadının adı yok gerçekten.
İşte o çok hayra alamet değildir o.
yok.
Duygusuzlaşmış.
Nurgül'ün adı yok yani.
Tabii, tabii.
Nurgül'ün adı yok, duygusuzlaşmış.
Peki altınları söylüyor. Şimdi Nurgül yalan mı söylüyor?
Ben altın parası görmedim. Serap Hanım bunu kim çıkarıyor ya?
Nurgül söylüyor.
Ya söylesin bir daha sorun, sorabilir misiniz?
Evet
Kaç para vermiş?
benim altınlarımla alındı.
Kaç para vermiş sorar mısınız?
Yapma Atil ya, Allah aşkına yapma.
Ya hocam.
Yapma artık, yeter artık ya. Konuşsana.
Evet.
Evet aldım de yani. Burada söyle artık yani.
Hayır haberim yok hocam, benim öyle bir bilgim yok.
Ya nasıl bilgin yok ya?
Sen Nurgül'ü kaçırdığında kaç tane hayvanın vardı?
Hocam ben Serap Hanım
Sen Nurgül'ü kaçırdığında kaç tane hayvanın vardı?
ben seracılık yapıyorum. Ustayım ben kendim.
Hay, bak soruma cevap ver.
Demirciyim. Hayır, o zaman benim hayvanım yoktu. Ben Fethiye'de kalıyordum.
Yoktu, tamam. Cevabımızı aldık mı?
Bir yıl
Aldık.
Aldık, aldık.
sonra bir hayvanı ben bir yıl sonra aldım.
Niye Nurgül'den sonra alman da bir tuhaf değil mi?
Tabii.
Sen seracısın, hayvancılıktan ne anlarsın?
Çünkü hayır, onu şundan aldık Serap Hanım, anlatabilir miyim? Çünkü biz serada sahilde zepseciyiz. Serada zepse yapıyoruz. Hem demir işi yapıyorum hem zepse yetiştiriyoruz seranın içinde. Nurgül Hanım seraya girip çalışamadı sıcak olduğu için. Dedi ki yaylaya gidelim. Yaylaya da neye gitmemiz lazım? Hayvan olması lazım. Ve de gittim ben Ovacık'tan Hasan Şam diye birisinden hayvan aldım. Sonra
Tamam, seracılık yapan birisi bir anda bundan <clears throat> 20 sene önce gidip 90 tane hayvan alabilir mi, alamaz mı?
ben kendi paramla aldım ve de 6 ay vadeli aldım Serap Hanım. Bir yarısını peşin verdim, bir yarısını vadeli aldım.
Kadın diyor ki annem de paramız, kadın diyor ki paramız yoktu, altınlarım vardı, annem de destek oldu, altınları ver.
Ya sorar mısınız kaç tane altın vermiş?
Kaç parasını ne yapacaksın ya?
Ya of, of Atil ya.
Tabii vermiş mi vermiş.
Vermiş işte altın.
Ya
Vermiş işte. Niye kadını hala eziyorsun? Niye kadını hala yoksa içe sayıyorsun?
ezmiyorum. Hocam ben ezmiyorum. Biz
Evet ya, altınlarını aldım. Kadının kocası askerdeyken kadını kaçırmışsın. Üstüne altınları da gelmişsin, keçi almışsın 90-100 tane neyse.
ya hocam ben
Sonra bu evi beraber yapmışsın.
Evi de birlikte yapmışsınız.
Sonra da getirip
Ya bu kadar yok sayılır mı bu kadın ya?
evin yatağını ben satın aldım hocam. Evin yatağını ben satın aldım, kendim aldım, kendim yaptım.
erkek
Beraber yaptık. Niye kadını inkar ediyorsun ya?
Tam beraber o yanımdaydı zaten o zaman, doğru.
Evi bitirdikten sonra kuzunu getirmişsin eve. Bunu da hizmetçi olarak tekrardan getir.
Beraber yaptık. Yani bunda bir yalan yok ki hocam.
niye ona vermedin o zaman o evi?
Niye sen gitmedin o evden?
Zaten şu andaki bu evin tapusunu şu anda <clears throat> 11 dönüm o yer. O yer şu anda bugün satmaya kalksam hani 3,5 lira civarlarında. Şu anda tapusunu geçen gün kuzuyla beraber Nurgül'ün üstüne yaptık. Sorabilirsiniz. Sor. Sorabilir misiniz Serap Hanım?
Yani şu anda yani boşanırken yapmamışsın da şimdi onun üstüne yapmışsın.
Hayır, şu
Tamam peki iyi yapmışsın.
anda sorabilir misiniz Nurgül'e?
İyi yapmışsın, yaptınsa
Ben iyi niyetli yaptığını düşünmüyorum. Demek ki bir şeyden mal kaçırmaya çalışmışsın.
Evet.
Nurgül de dünyanın en saf ve senden de korkan bir kadın olduğu için de ben iyi niyetli sattığını da düşünmüyorum.
Hayır öyle değil hocam. Şimdi sahilde evi... Hayır, şimdi sahilde evi...
Ya yeni eşine hizmetçi olarak eski eşini getirmişsin ya, bu kadına sen bu malı vermezsin. Sen öyle bir adam değilsin.
Arseve ben sahilde ev yaptık mı biz?
Sen ya hacizden mal kaçırmaya çalışıyorsundur ya da alacaklarından mal kaçırmak için en güvenilir karakter de Nurgül olduğu için.
Arsev'le beraber. Bu dedim senin olsun dedim mi? Hayır.
Çünkü höt deyince zaten kadın korkuyor, oturuyor.
Hayır.
Bir çaresi de yok, çocuklarının başından da ayrılmak istemiyor.
Onun yapısı öyledir avukat hocam.
Yani odur yani, sen iyi niyetli vermemişsindir o eve.
Şimdi şöylece. Sahilde evi bak anlatabilir miyim? Sahilde evi ben arseve yaptım ya benim kuzuya.
Evet.
O oturuyor. Onun için bu ev dedi benim olacak. Yaylada ev dedi. Nurgül'ün üstüne yapacaksın. 11 dönüm yerle beraber.
Nurgül dedi orada çocuklarıyla yaşayacak. Yani o dedi onun olacak dedi. Onu kimse paylaşmayacak dedi.
Kadın senden daha adaletliymiş yani. Aslında baktığında kuzu senden daha adaletli davranmış.
Ben bir icra dosyalarına bakmam lazım ama görmemiz
Ha, onu
Yani ondan
lazım.
bilemem.
İyi niyetini görmem lazım.
kimse ayrıl orada dedi. Onu kimse çıkarmayacak. O yer onun olacak dedi. Orada kalacak dedi. Hatta benim büyük olan Fethiye'de evin üstünde şu anda ben kaldırdım. Evin üstüne büyük olana verecek oldu benim kuzu. Yayladaki evi de benim küçük olana vereceğim. Annesini var orada kalacaklar dedi.
Ya niye çoluk çocuğunla ilgili kararların tamamını kuzu alıyor? Ben onu
Evet.
Ya bizim öyle bir bağımız var hocam.
anlamıyorum ya.
Yani biz aynı ailede ayrım olmasını istedik.
Yok yok, bağınız yokmuş.
Yani biz kimse...
Bak aynı aile diyorsun. Asıl ailen bıraksan da çocukların annesine bu boşandıktan kaç sene sonra o da bu evi veriyorsun. Kadın kendi emeğiyle yapmış. Şu anda da vallahi billahi hizmetçilik yapıyor orada.
Tabii.
Yani çocuklar da işte hayvanlara bakıyorlar. Kadın öyle. Sabah diyor 10'da gidiyorum, akşam 6-7'de geliyorum diyor.
Evet.
Ona.
Ya şimdi araziye gidiyor. Ona ben geçsem de aynı olacak. Oğlan geçse de olacak.
İşçi tutsaydın, işçi tut. Tut işte.
Sigortasını yap.
Heh.
Sigortasını yap ya.
Nurgül'ü maaşa bağlı sigortasını yap.
Nurgül'e maaş ver. Niye iş?
Tabii.
Madem öyle çocuklarından ayrıldın.
Ya onu da veririz hocam. Yani onu biz kaçırdık mı? Onu da...
Şimdi canlı yayında muhabirimiz Sude Özer'in yanında Nurgül var yine.
Vermemişsin ki.
Sude merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkür ederim. Sude, röportaja baktım. Nurgül biraz rahatlamış ve biraz daha gerçekleri konuşur olmuş. Ama şu altın meselesi diyor, doğruyu söylemiyor diyor. Ben altın altın görmedim. Hayvanları da onun parasıyla ya da hayvanları satıp almadım diyor. Şuna bir açıklık getirsin Nurgül.
Nurgül Hanım. Altınları bir anlatır mısınız bize dün anlattığınız gibi?
Altın, altın diye bir şey söylemedim ben.
90 tane keçi alınmış ya hani.
Keçi alındı.
Onlar nasıl alındı?
Keçi biraz onun parasından alındı, biraz da kendi paramızdan koyduk. Annem vardı yaşlı, o yardım etti.
Ne kadar para verdiniz?
Bilmiyorum geçmiş gün alışveriş o yaptığı için.
Tahminen.
Hatırlamıyorum.
Sizin kendinize ait altınlarınız mıydı onlar?
Serap Hanım ben o attığı...
Kendimize ait altın değildi de keçi alırken yetmeyen bir şey oldu.
Hı hı.
Ertesi yılda oğlaklarını verdi geri. Kurban veresi aldığı için vadeli.
Peki
Sizden nasıl istedi altınları?
Bende altın yoktu zaten.
sen eski eşinden ayrıldığında altınlarla beraber annenin evine gelmişsin, öyle söylüyorlar. Bu doğru mu?
Ben altın getirmedim. Annemin evindeydim.
Peki senin kocan askerdeyken seni kaçırdı diye bir iddia var Atil. Gerçekten öyle mi oldu?
Hayır, kocam zorla götürmüştü önceki, ben istemedim.
Hı.
O yüzden sonra
Serap Hanım oraya...
Onunla resmi nikahın var mıydı?
O anda yoktu.
Yoktu. Peki sen Atil'e kaçtığında adam askerde miydi?
Onu bilmiyorum.
Neredeydi? Yani sen evi bırakıp adamı terk edip annenin evine mi gelmiştin Nurgül?
Ben istemiyordum zaten, zorla götürülmüştüm.
Ne kadar kaldın o adamın yanında?
Bir ay ya kalmışımdır ya kalmamışımdır. O kadar bir şey.
Sana orada takı taktılar mı Nurgül?
Hayır.
Peki babanın evine geldin. Sonra kaç ay kaldın? Atil seni nasıl kaçırdı? Beraber mi karar verdiniz kaçmaya?
Katil kaçırdı beni.
Yani senin rızan var mıydı?
Benim rızam öyle bir söylenti olmuştu. Sonra 3-4 gün sonra kaçırdı.
Yani sen kaçmak üzere hazırlık mı yaptın? Bohça mohça aldın ve yanına mı gittin onun? Beraber mi karar verdiniz?
Hayır, ben poğaça falan almadım canım, o geldi.
Tamam, zorla seni bir arabaya mı bindirdi, kaçırdı?
Arabaya bindirmedi, normal gittik.
Kaçarken nasıl kaçtınız? İsteyerek mi gittiniz?
Şey vardı, motosikleti vardı.
Sen isteyerek gittin yani.
Evet.
Atil senin amcanın oğluymuş, doğru mu?
Doğru.
Tamam. Peki senle evlendikten bir sene sonra mı bu hayvanlar alındı Nurgül?
Evet, bir yıl sonra alındı.
Onun da parası vardı, senin annen de para koydu.
Ha, çok az bir şey yetmemişti geçmiş gün, bilmiyorum. O da ertesi yıl vadeliydi. Oğlaklarını, yavrularını besledik, verdik keçiler aldığı yere. Vadeli falan da almıştı. Kendi de almıştı, içine karıştırdı.
Peki, çünkü birisi bağlandı dün, dedi ki onun koca evinden getirdiği altınlar vardı.
Ya Serap Hanım, Allah'ın izniyle seversen kimin altını varmış
Atile onları verdi,
Altın
Serap Hanım yani.
onları sattı.
yoktu canım, altın yoktu.
Sen diyorsun ki altın yoktu ama benim annem de az buçuk katkıda bulundu, öyle alındı diyorsun. Peki.
Onu da ödedik yani. Bir yıl sonra o keçilerini, oğlaklarını verdi.
Şimdi ben anne Serap Hanım.
Vadeli yaptı.
Peki, bir kısa araya gideceğim sevgili seyirciler.
Serap Hanım.
Aranın ardından devam edeceğiz.